Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gerçekten çok orijinal ve çok işlevsel olduğunu düşündüğüm güzel bir ürün tanıtmak istiyorum. Ürünü ben AliExpress'ten aldım. AliExpress'teki alışveriş festivali zamanında aldım. Hatta size şöyle bir ekran almak istiyorum. 11 Kasım'da sipariş verdiğim ürün yaklaşık 35 günde, birkaç gün önce, şu an ayın 21'i, yaklaşık 15'inde geldi. Demek ki 34-35 günde bana ulaşmış. Ancak o zamanki alışveriş yoğunluğuna bağlıyorum. Normalde ürünler kesinlikle bu kadar uzun sürede gelmiyor. Tabii ki o dönemlerde de fiyatlar çok uygun oluyor. O yüzden aceleniz de yoksa rahat rahat sipariş verebiliyorsunuz. Ürün saç tıraş makinesi arkadaşlar. Ben çok uzun zamandan beri saçımı jiletle tıraş ediyorum. Yani tamamen sıfır alıyorum. Jiletle tıraş etmenin bir takım dezavantajları var biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi, ne kadar dikkat ederseniz edin, kafanızı tıraş ederken kesebiliyorsunuz ve arkaları tıraş etmek gerçekten zor. Ona uygun ayna ayarlamanız lazım. Arkanızı görmeniz lazım ya da birisinin size yardımcı olması lazım ya da berbere gidip orada yapmanız lazım. Ancak ben çok uzun zamandır berbere gitmediğim için, ki bir dönem saçlarım uzun olduğu için gitmiyordum. Bir dönemde çok kısa olduğu için evde kendim yapabildiğim için gitmiyorum. O yüzden berbere gitmek benim için bir seçenek değil açıkçası. Evde kesmenin de jiletle kesmenin de zorluklarından size bahsettim. Özellikle tatile gittiğiniz zaman da orada hem uygun jilet bulmakta zorluk yaşayabiliyorsunuz hem de yine keserken problem yaşayabiliyorsunuz. Arkaları görmek gerçekten zor. Bunu yapan bir makine var mı diye aslında uzun zamandır bakıyordum. Türkiye'de benzer makine bulamadım. Yani normal tabii ki şarjlı tıraş makineleri var ancak onlar sıfır almıyorlar. Yani onlar tıraş olduğunuz zaman çok kısa süre içinde tekrar çıkıyor. AliExpress'te gezinirken bu cihazı buldum. Yorumlara da baktım. Gerçekten sıfır tıraş ediyormuş gibi gözüktü. Aslında bu benim sipariş verdiğim ikinci makine. Bir tane daha aldım. Çok memnun olduğum için tekrar sipariş verdim. Ben sipariş ettiğim zaman bana toplamda 15,5 dolara geldi. Dediğim gibi 30-35 gün kadar sürdü bana ulaşması. 15 dolar yaklaşık 460-465 lira yapıyor bugünkü kurla. Şu an AliExpress'e baktığım zaman da eğer ki daha önce alışveriş yapılmış bir hesapla girerseniz 640 lira artı vergi gelecek tabii ki. Ancak ilk defa alışveriş yaptığınız bir hesapla girerseniz 470 lira. Yani yaklaşık 170 lira daha ucuza alabiliyorsunuz. Tabii ki tekrar edeyim, bunun üzerine vergi binecek. Ancak linki aşağı bırakacağım. Siz aynı makineyi farklı satıcıdan da bulabilirsiniz. Farklı satıcıları daha uygun fiyata bulabilirsiniz. Ancak dikkat etmeniz gereken en önemli şey kaç tane yorum var ve kaç tane satış yapılmış. Bu önemli arkadaşlar. Çünkü AliExpress'te de arada AliExpress olsa dahi sizi uğraştıracak dolandırıcılar mevcut. Yani siz 3 tane, 5 tane, 50 tane satış yapmış bir satıcıdan ürün alırsanız her zaman risktesiniz. Mutlaka çok fazla satış yapmış, çok fazla yorum almış satıcılardan almaya çalışın. Hani hiçbir ürün işte 640 lira satılan bir ürünü 100 liraya bulamazsınız. Öyle bulursanız mutlaka şüphelenmeniz gerekiyor. Şimdi satın al dediğim zaman burada da görüyorsunuz 833 liraya çıkıyor. Yani yaklaşık %25 civarı bir vergi biniyor. Yani ilk defa alışveriş yapacağınız bir hesaptan da girseniz yine 600 liralar bulacak, hatta 650 lira bulacak gibi gözüküyor. Tekrar ediyorum, birkaç gün takip ederek, araştırarak daha uygun fiyata Kuponlar toplayarak, jetonlar toplayarak daha uygun fiyata getirebilirsiniz. Şimdi açıyı değiştirerek kutuyu bir açmak istiyorum. Sonrasında makineyle alakalı düşüncelerimi size aktaracağım. Böyle bir kutusu var arkadaşlar. Ürünün modeli rq8870 diye geçiyor. Kutunun üzerinde yıkanabilir olduğunu görüyorsunuz. Birazdan size nasıl temizleyeceğinizi de göstermek istiyorum zaten. Bıçakları oldukça keskin ve bayağı sıfıra yakın tıraş yapıyor. Hatta sıfır tıraş yapıyor diyebilirim. Oldukça sağlam bir paketlemeyle geliyor. Açması bile bayağı zor. Böyle bir kullanma kılavuzu var ancak çok fazla işiniz yok. Ben size birazdan göstereceğim. Çeşitli çeşitli aparatları var. Koruma başlığı ve fırçası da içinde çıkıyor. İlk siparişinde sadece kafa tıraş aparatını almıştım. Bu ekstraları almamıştım. O versiyonu daha ucuza bulabilirsiniz. Yani şöyle şu tarz bıçaklara ihtiyacınız yoksa sadece kafa tıraş aparatıyla satın alabiliyorsunuz. Fiyat bayağı bir düşüyor. Şöyle bir Type-C şarj kablomuz var. Type-C olması güzel. Burun ve kulak aparatı. Bunlar tam ne işe yarıyor bilmiyorum ama herhalde yüz masajıyla alakalı bir şeyler. Pek bizim yaptığımız şeyler değil. Şu bıçakla kullanabileceğiniz, kesme boyunu ayarlayabileceğiniz başlıkları var. Bu şarj yuvası. Type-C kabloyu şuraya takıyorsunuz. Makine üstüne oturtuyorsunuz. Şarj etmeye başlıyor. Ve makinenin kendisi tabii ki gerçekten şöyle hem tutması kolay, kullanması kolay. Oldukça pratik bir makine. Az önce bahsettiğim başlık kafasına bu şekilde oturuyor. Böylelikle tozlanmaya karşı önlem almış oluyorsunuz bir nebze. Şarj etmek çok basit. Az önce söyledim, kabloyu takıyorsunuz. Tıraş makinesini sadece üstüne oturtuyorsunuz. Kendisi şarj olmaya başlıyor. Üstünde şarj göstergesi var. İçinde muhtemelen şarj vardır. Size de göstermek istiyorum. Çalışma gürültüsü sadece bu kadar. Gece bile tıraş yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Tıraş makinesini kullanmak, temizlemek çok kolay. Dışarıya çok fazla kıl bırakmıyor. Neredeyse hiç bırakmıyor. Tamamen içine topluyor kılları. Diğer başlıkları kullanmak isterseniz de bu başlığı şöyle dışarıya doğru çekiyorsunuz. Yuvasından ayrılıyor. Diğer başlıkları buraya doğru açıyla takarsanız çok rahat bir şekilde diğer başlıkları da kullanabilirsiniz. Yine geri oturturken de aynen dümdüz aşağı doğru bastırıyorsunuz. Temizlemesi de çok basit. Yıkanabiliyor. Yıkamadan önce tabii ki fırçayla gördüğünüz kılları bir dökmeniz gerekiyor. Döktükten sonra musluğun altında yıkayarak tamamen temizliği tamamlayabiliyorsunuz. Ben genelde şöyle yapıyorum. Tıraş oluyorum. Sonrasında temizliyorum, yıkıyorum. Kurumasını bekliyorum. Şarj gerekirse kuruduktan sonra yapıyorum. Muhtemelen bir zararı olmayacaktır ama ben o şekilde yapıyorum. Hatta yıkama işlemi yaparken de bu başlığı gövdeden ayırıyorum. Baş gövde de yıkanabiliyor. Hiçbir problem yok. Suya değmesinde hiçbir sakınca yok. Ancak ben o şekilde yapıyorum. Başlıkları da şu şekilde ekstra temizleyebiliyorsunuz. Bakın her başlık şuradan dışarı doğru açılabiliyor.
Bu şekilde. Daha detaylı temizlik yapabiliyorsunuz ki zaten yapmak zorundasınız. Diğer türlü üstten temizlediğiniz zaman kesinlikle içi temizlenmiyor. Ve ortasındaki başlığı da sola doğru çevirerek yerinden çıkarabiliyorsunuz. Aynen geri takarken de doğru açıyla yerleştirip sağa doğru çeviriyorsunuz ve tık edip oturuyor. Sonrasında bunları kapatabiliyorsunuz. Kullanması, bakımı vesaire çok kolay bir ürün. Saç tıraş etmek isteyen ki hatta sadece saç değil diğer aparatlarıyla sakal, burun temizliği, kulak temizliği de yapabiliyorsunuz. Ancak özellikle jiletle sıfır tıraş olan arkadaşlar için gerçekten aradığınız ürün bu diyorum. İşlem 5 dakika sürüyor. 5 dakikada kafanızı sinek kaydı bir şekilde tıraş edebiliyorsunuz. Ve şarjı oldukça uzun gidiyor. Yaklaşık 5 dakika süren tıraştan 20-25 tane olabiliyorsunuz. Çok nadir şarj ettiğimi söyleyebilirim. Dediğim gibi bir tane daha aynı üründen var. Onu ben aktif olarak kullanıyorum. Bunu yedek olarak aldım. Dediğim gibi bu aparatların ne işe yaradığını bilmiyorum. Onlara bakacağım. AliExpress'ten aldığım uygun fiyatlı kafa tıraş makinesini anlattım. Videonun sonuna geldim. Tekrar etmek istiyorum. Saçlarını benim gibi sıfır yapmak isteyen arkadaşlar için aradığınız ürün. Ben uzun zamandır böyle bir ürün bulmaya çalışıyordum. AliExpress'te karşıma çıktığı zaman hemen sipariş ettim. Gelen ürünü çok beğendiğim için ki yaklaşık 2 aydır kullanıyorum. İkinci de sipariş ettim. Hani ona bir şey olursa yedekte dursun diye aldım açıkçası. Sizlere tavsiye ediyorum. Bir kere iş çok kısalıyor. Çok zahmetsizleşiyor. Riskleri yok, tamamen yok ediyorsunuz. Bizim gibi kel kafalılar için gerçekten biçilmiş bir kaftan diyerek yavaş yavaş videoyu kapatmak istiyorum. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı kanala davet etmeyi, videoları onlarla paylaşmayı lütfen unutmayın. Katıl yaparak desteğinizi arttırabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.